Who can say where the road goes, where the day flows? Only time. And who can say if your love grows?
Kartal Oto Sanayi Sitesi'nin temelleri 1982 yılında atılıp bugünlere gelmiştir. Bugün 118 metrekare alanda olup 17 bloktan oluşup 602 iş yeri bulunuyor. Üçüncü dönemini dolduran sitenin 5 yıldır başkanlığını Hüseyin Demirhan yapıyor ve sitede 4 yönetim kurulu üyesi de görev yapıyor. Göreve geldiğinden bu yana adeta yönetim kurulu olarak kenetlenerek plan program yaparak sitenin içi ve dışını yaptıkları başarılı çalışmalarla düzeltip İstanbul'un sayılı düzgün sanayi sitelerinden biri konumuna getirdiler. İlk olarak altyapı çalışmalarını bitirip cami ve şadırvanını tamamen yenilediler. Sitenin içinde bulunan 17 blok neredeyse tamamen boyanıp çatıları yenilendi. Dış tamiratı düzeltmeye hala devam ediliyor. Giriş kapısı tamamen yenilenip güvenlik binası yapılıp bir de ziyaretçiler için bekleme salonu yapıldı. Bankalarla görüşülüp bankamatikler kuruldu. Kamera sistemleri yerleştirildi. Işıklandırma yapıldı. Ayrıca dış duvarlar tamamen örülüp fayanslanıp tel örgü çekildi. Kartal Oto Sanayi Sitesi'nin en büyük sorununun E5 bağlantı yolu olduğunu belirten Başkan Hüseyin Demirhan, bu sorunun Kartal Adliyesi'nin gelmesiyle başladığını kısa sürede biteceğini belirtti. Sosyal aktivitelere de önem veren başkan ve yönetim kurulu Ramazan ayında iftar verdiklerini, bunu her yıl geleneksel hale getirdiklerini, 2 yıldır Çanakkale şeklinde tur düzenlediklerini, bu turları başka şehirlere giderek devam ettireceklerini, site içinde halı saha kurup futbol turnuvası yaptıklarını, bu sosyal aktivitelerle bir aile ortamı oluşturduklarını, sitedeki esnafların birbirleriyle kaynaşıp tanıştıklarını, hem stresten biraz uzaklaşıp rahatladıklarını söylediler. Yönetim olarak da burayı evi gibi gördüklerini, her pazar gününü yönetim kurulu arkadaşlarıyla beraber burada geçirdiklerini ifade ettiler. Başkan aslında yönetim olarak çıtayı yükselttiklerini, bundan sonra hizmetlerimize sahiplenip, koruyup, yenileyip sitemize gelen müşterilerimize, esnafımızla el birliğiyle daha iyi nasıl hizmet verilir, memnun kalmalarını nasıl sağlarız, bunun peşine düşmeli. Çünkü bizce İstanbul'un en iyi ustalarının Kartal Oto Sanayi sitesinde olduğunu biliyoruz. Zaten bu hizmetleri de sonuna kadar her üyemiz, esnafımız hak ediyorlar diyen Başkan Hüseyin Demirhan ve yönetim kurulundaki arkadaşları şu bilgileri verdiler.
Ben öncelikle şunu söyleyeyim. Sanayimiz gerçekten çok iyi yapılmış. Öncelikle emeği geçen Uğraşı geçen abilerimize, başkanlarımıza, arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Tabii biz sonuçta hazır bir sanayi sitesine başkan olduk. Yani kurulmuş, bir düzen oluşmuş bir sanayi sitesine başkan olduk. Eksikleri tabii ki vardı, birçok eksiği vardı. İlk önceki eksiğimiz, yani bizim düşüncemiz şuydu. Sanayimizde birçok esnafımız birbirini tanımıyor. Bu bana göre ve arkadaşlarıma çok büyük bir eksikti. Bununla ilgili ne yaptığımıza hemen geçeyim. Sanayi içerisinde iftar yemeği. Her yıl geleneksel olarak bir iftar yemeği düzenlemeye karar verdik Ramazan aylarında. Onun dışında bir Çanakkale ziyareti. 2 senedir üst üste yapıyoruz. Yani esnafımızı toplayarak Çanakkale'ye getiriyoruz. Hem Çanakkale'nin o atmosferinden faydalanma açısından hem de insanların birbirine karışmasını sağlama açısından çok faydalı olduğunu düşünüyoruz. Daha sonra futbol turnuvası sanayi içerisinde düzenledik. Bu hem esnafımızın kaynaşmasına hem sohbet etmesine fayda sağladı. Hem de bu alanda çok iyi yol kat ettiğimizi tahmin ediyorum. Tabii biz sanayiye geldiğimizde uzun süreden beri sanayi nasıl yapılmışsa öyle kalmış. Yani hiçbir şey yapılmamış daha doğrusu. Biz geldiğimizde ilk yapmamız gereken şey neydi? Şunun hesabını yaptık ki biz arkadaşlar ilk önce sanayimizin giriş kapısı, ara kapı çok önemli bizim için.
Evet,
Buradan başladık. Aşağı yukarı 150 metrekare yakın duvarı komple yıkarak yeniden duvar yaptık. Zaten yıkılmış bir vaziyetteydi. 150 metrekare duvara yaptıktan sonra bunu komple fayansla kaplayıp tel örgüyle kapattık. Ondan sonra ana yol üzerinde olduğu için buranın ışıklandırmasını, komple ışıklandırmasını yaptık. Gecesi bizim buranın başka bir güzeldir.
evet.
Işıklandırma olduğu için. Ondan sonra sanayinin hemen giriş kapısında bizim güvenlik binamız yoktu. Tabii güvenlik binasının olmayışı 602 tane olan bir sanayi sitesi için büyük bir kayıp diye düşündük. Hemen bunun için bir güvenlik binası yaptırdık. Güvenlik binasındaki ama sadece güvenlik binası değil. Yanında bir de misafirhanesini yaptırdık. Yani müşterimiz geldiği zaman tatil günlerinde orada oturabilip birini bekleyebilsinler diye.
Ziyaretçi diye de
Tabii aynen. Hem ziyaretçi anlamında hem de gelen misafirleri ağırlamak anlamında çok güzel bir güvenlik binası yaptık. Tabii bunu da genel yönetim kurulu olarak kararını verdik. Ondan sonra bloklarımız. Bloklarımız çok boyası bozulmuş, dökülmeye başlamıştı. Çatlak patlak vardı. Dolayısıyla bloklarımızı boyamaya başladık. Kapıdan iyice görmüşsünüzdür.
evet.
B3 blok, C1 blok da, C3 blok tamamen bitmiştir. Ve bunları isteyerek beyaz yaptık. Yani hep derler ya sanayi sitelerinde beyaz olmaz diye. Biz bunu, bizim sanayi sitemiz çok düzgün olduğu için beyaz boyayla da biz bu sanayi işini yaparız diye düşüncesiyle renkleri beyaz yaptık, evet.
Ama bir güvenli sanayi sitesine
Dolayısıyla çok güzel bir görüntü olduğunu hissediyoruz. Tevergü dedik, tevergü sanayimizin tamamını tevergüyle kapladık. Bu anlamda çünkü yıkıktı, bozuktu, ilk nasıl yapılmış öyle kalmış demiştik. Onların tamamını yaptık. Onun dışında biz yönetim kurulu olarak ışıklandırmamız, sanayide ışıklandırma çok yoktu. Işıklandırmanın tamamını yaptık aşağı yukarı. Yani eksiklerimiz vardır ama birçoğu bitmiştir. Kamera sistemimiz çok iyiydi.
Evet, evet.
Kamera sistemimizin birçoğunu yeniledik. Sonra sanayi içerisinde depolarımız var bizim. Deponun bir tanesini boşaltarak içini dizayn edip kamera sistemini kurup esnaf arkadaşlarımıza otopark yaptık. Yani sabah esnaf arkadaşımız geldiği zaman arabasını çekip kapalı bir yerde dükkana gitsin, arabası kirlenmesin, çizilmesin gibisinden bir otopark yaptık.
O da güzel, evet.
Bu da hizmetlerimiz içerisinden bir tanesi. Bunun dışında tabii bu anlamda şu anda bizde 17 tane blok var. 17 bloğun tamamını çatılarının onarılmasını yaptık. Çünkü 93'te kurulmuş bir sanayi sitesi nasıl kurulmuşsa öyle gelmiş bu zamana kadar.
Evet.
Biz bunun tamamını çatılarını yeniledik. Bunun dışında cami, şadırvanımız, camimizin altı çok fenaydı. Komple altını laminat parkeyle döşeyip şadırvanlarımız yok denecek kadar kötüydü. Komplesini sıfırdan yaptık. Her şeyine. Eğer görmek isterseniz tabii ki onları size gösterebiliriz.
Tabii olur.
Yani tabii bunun dışında altyapılarımız devam ediyor. İşte kanallardı, şunlardı, bunlardı. Bunlara çok girmek istemiyorum. Bu anlamda biz zaten yönetim kurulu olarak sürekli sanayi içerisindeyiz. Biz aşağı yukarı ayda bir sefer yönetim kurulu olarak komple sanayimizi gezeriz. Zaten ben başkan olarak sürekli sanayi içerisindeyim. Ben burada günde ya bir saat otururum ya 2 saat oturmam yani. Ben esnafın içerisindeyim. Sorunlarını, sıkıntılarını onlarla muhabbet ediyorum. O anlamda çok iyi işler yaptığımızı düşünüyorum. Ana kapımızın girişi çok güzeldir. Diğer kapılarda aynı giriş yapmak istiyoruz ama hem zaman yetmiyor çünkü çok iş var. Ama zaman bulduğumuz süre içerisinde dört kapımızda ana kapısı gibi, girişi gibi çok güzel bir giriş yapmak istiyoruz. Bu önceliklerimizden bir tanesi. Bunun dışında yapmış olduğumuz aktivitelerin devamını getirmeyi çok istiyoruz. Çünkü biz buraya şöyle bakıyoruz. Biz 5 kişi olarak, yönetim kurulu olarak bura bizim evimiz gibi. Ben şahsım adına, yönetim kurulu adımda arkadaşlarımın böyle düşündüğünü düşünüyorum. Bizim her şeyimiz burada. Çünkü ben sabah gelirim, saat 8.30'da buraya gelirim. Akşam 8.30'da biz beraberiz. Ben her şeyimin burada olduğuna inanıyorum. Yönetim kurulunun en yaşı küçük olan üyesi benim. Hepsi benden en az ikişer üçer yaş büyük. Yusuf Bey belki daha fazla büyük. Ama sağ olsunlar onlar beni başkan olarak tercih ettiler. Ben bu anlamda onlara minnettarım zaten. Bizim toplantılarımızda dışarıda abi kardeşiz ama toplantı sırası geldiği zaman biz birer vakit siyasi parti gibiyiz.
Yani doğru bulma anlamında hani siyasette muhalefet vardır ya.
Evet. Meclis gibi değil mi başkanım?
Siyaset, evet, meclis gibi bir muhalefet vardır bizde. Ama biz sorunlarımızı burada çözmeden çıkmayız.
O da güzel.
Kavga da olsa, kıyamet de kopsa ama biz burada sorunumuzu çözeriz. Dışarı çıktığımızda hiçbir şey yokmuş gibi hemen gider yemeğimizi yeriz, sohbetimizi yaparız. Ama o yapılan iş orada kalmıştır yani. Bu anlamda da çok doğruyu bulduğumuzu düşünüyorum. Ben bu anlamda yönetim kurulu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sıkıntılarımız, yani tabii çok sıkıntılarımız var ama ben birkaçından bahsetmek istiyorum. Öncelikle en büyük sıkıntımız Ebeç bağlantı yolumuz yoktu. Yani Ebeç'ten sanayi bağlantı yolumuz yoktu. Tabii adliyenin baskısı biraz, biraz da bizim baskımızla beraber şu anda bize bir Ebeç bağlantı yolu yapılıyor. Bu anlamda ben hem sanayime müjdeler olsun diyorum, hem de eğer bizim katkımız olduysa çok iş yaptığımız kanaatindeyim. Çünkü Ebeç'ten gelen insanlar ya Cevizli'ye dolaşmak zorunda veyahut da Kartal'a dolaşmak zorunda.
Evet, doğru başkanım.
Birçoğu bulamayıp gidiyordu ama şu anda öyle bir şey olmayacak çünkü direkt sanayimize giriş yapılacak.
Biraz daha hareketlenecek gibi görünüyor başkanım.
Kesinlikle hareketlenecek. Tabii bu anlamda adliye de bize çok fayda sağlayacak. Çünkü adliyede bayağı bir çalışan olacak. O da bize fayda sağlayacak. Bunun dışında biz çok da insanlardan bir şey istemiyoruz. Yani biz sanayi sitesi zaten kendi kendimize yetiyoruz. Kartal Belediye'miz bu anlamda sağ olsun bize ufak tefek şeyler yapıyor. Hizmetlerimizi zaten karşılıyor. Büyükşehir Belediyesi hakeza. Yani isteğimiz olduğu zaman, bir ihtiyacımız olduğu zaman zaten sağ olsunlar bizi kırmadan işlerimizi hallediyorlar. Tabii bu anlamda başka bir beklentimiz var mı desem çok da fazla beklentimiz yok diye düşünüyorum.
Who can say where the road goes, where the day flows? Only time. And who can say if you love?
Esnafımız siteye temiz baksın, iyi baksın, gelen müşteriye iyi davransın, gelen müşteri memnun kalsın. Etrafımız bir sürü bina yapıldı, yeni binalar yapılıyor. Yani bunu korumak lazım.
Benim özellikle Kartal Oto Sanayi Sitesi için söyleyeceklerim çok önemli. Kartal Oto Sanayi Sitesi'nin etrafında aşağı yukarı 6-7 tane sanayi daha vardır. Kartal Oto Sanayi Sitesi İstanbul'un en güzel sanayisidir. Hem konum bakımından hem kullanım alanından çok geniş ve çok kaliteli. Aynı zamanda Kartal Oto Sanayi Sitesi'ndeki esnaflar Türkiye'nin sayılı esnaflarındandır. Yani çok kaliteli ustalardır. Kapıdan içeri girdiğinizde bir tabela göreceksiniz. Öncelikli şeyimiz müşteri memnuniyeti. Şikayetlerimizi biz dinleriz. Yönetim kurulu olarak karar alırız. Sıkıntılı olan müşterimizin mağduriyetini gideririz.
Zaten en önemli nokta müşterinin memnuniyeti. Bu yüzden bütün müşterilerimize tavsiyemiz şu: Kartal Oto Sanayi sitesini tanımadan yargılamasınlar. Kartal Oto Sanayi sitesine gelsinler, memnun kalacaklar. Çok kaliteli ustamız var. İkincisi, başkanımız ve 5 arkadaş Kartal Oto Sanayi sitesinin gelişmesi, güzelleşmesi, iyi ustaların yetiştirmesi için çok çaba sarf ediyoruz ve biz birbirimize çok güveniyoruz. Esnaftan istediğimizde yönetime sahip çıksın, yalnızca her şeyi yönetimden beklemesinler. Sokaktaki çöpü kendileri kaldırıp atsınlar. Yani bir yönetim kurulu ikaz etmesin. Ve özellikle ustalarımızdan şunu istiyoruz, çıraklarını çıraklık eğitime göndersinler. Bu çıraklık eğitime giden arkadaşlarımız ileride müşteriye nasıl davranacağını, onunla nasıl konuşacağını, usta çırak ilişkisinin nasıl olacağını çok daha iyi öğrenecekler. Ve benim şu anda söyleyeceklerim bu kadar. Daha sonra gerekirse.
Biz burada genelde yönetim kurulu olarak birlik beraberlik içinde çalıştığımız kadar biz ne kadar fedakarlık gösteriyorsak onlar da bize yardımcı olmasını mesela temenni ediyoruz. Biz başkanımız olsun, başkanım yardımcısı olsun şey olarak birlik beraberlik içinde gayet güzel bir işler yapmaya çalışıyoruz. Eksiklerimiz de olabilir. Bunları da tamamlamaya çalışıyoruz. Benim de başka söyleyecek bir şeyim yok. Teşekkür ederim.
Biz başkan ve yönetim kurulu olduğumuz günden beri biz her hafta sonu pazar günü mutlaka sanayideyiz. Sanki mecbur çalışıyormuşuz gibi. Ben kendi adıma konuşayım. Ben daha önce burada 20 sene esnaf yaptığımı söyledim daha önce. Ben buranın pazarını hiç bilmiyorum. Esnaf olduğum dönemde buranın pazarını hiç bilmiyorum nasıl. Gecesini de hiç bilmiyorum. Gece veya pazar sanayi nasıl ben bilmiyorum. Ama başkan olduktan sonra ben ve arkadaşlarım biz mutlaka haftanın 3-4 gün gece sanayideyiz. Ama her pazar mutlaka sanayideyiz. Bunun anlamı şu. Yani sanayi gelip de sanayi gezmiyoruz. Hem eksikliğimizi daha rahat görüyoruz. Hem insanların hatalarını daha iyi görebiliyoruz. Dolayısıyla buna göre kendimize bir yol tayin ediyoruz. Dedik ya az önce, ben daha önce konuşmada söyledim. Biz sanayi kendi evimiz gibi görüyoruz. Dolayısıyla bütün esnaf arkadaşlarımızdan yönetimlerine ve müşterilerine karşı duyarlı davranmalarını bekliyor. Herkese saygılarımı sunuyorum.
Who can say where the road goes, where the day flows? Only time. And who can say if your love grows as your heart chose? Only time.